Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ala Rasulihi Muhammed Tahel Emin. Bir alim şöyle buyurmuştur. Ya men bidunyahu iştegal, kad garrahu tulul emel, evelem yezel fi gafletin hatta dâne minhu'l ecel. El mevtu ye'ti baghteten vel kabru sundûkul amel. İsbir ala ehvâliha la mevte illa bil ecel. Ya men bidunyahu iştegal, kad garrahu tulul emel, evelem yezel fi gafletin hatta dâne minhu'l ecel. El mevtu ye'ti baghteten vel kabru sundûkul amel. İsbir ala ehvâliha la mevte illa bil ecel. Ey zavallı! Dünya meşgalelerine daldın. Upuzun bir ümit umuduyla hep aldandın. Yetmez mi bunca gaflet ve umursamazlığın? Yaklaşmışken ötelere yolculuk zamanın. Unutma, bir gün ölüp çıkıp gelir ansızın. Seni bekliyor kabir, o ki amel sandığın. Kov dünya düşüncelerini ve sabre sığın. Vakitsiz gelmez ölüm, hala var bir fırsatın. Ey zavallı! Dünya meşgalelerine daldın. Upuzun bir ümit umuduyla hep aldandın. Yetmez mi bunca gaflet ve umursamazlığın? Yaklaşmışken ötelere yolculuk zamanın. Unutma, bir gün ölüm çıkıp gelir ansızın. Seni bekliyor kabir, o ki amel sandığın. Kov dünya düşüncelerini ve sabre sığın. Vakitsiz gelmez ölüm, hala var bir fırsatın. Ey zavallı! Dünya meşgalelerine daldın. Upuzun bir ümit umuduyla hep aldandın.
Yetmez mi bunca gaflet ve umursamazlığın? Yaklaşmışken ötelere yolculuk zamanın. Unutma, bir gün ölüm çıkıp gelir ansızın. Seni bekliyor kabir, o ki amel sandığın. Kov dünya düşüncelerini ve sabra sığın. Vakitsiz gelmez ölüm. Hala var bir fırsatın. Rabbim bizleri upuzun bir ümit umuduyla aldanan kullarından eylemesin. Rabbim bizleri dünya meşgalelerine dalan kullarından eylemesin. Rabbim bizleri ahirete hazırlanan hakiki yolculardan eylesin. Rabbim bizleri ölüme hazırlıklı olan kullarından eylesin. Allahu Teala bizleri amel sandığımız o ki kabre hazır bir şekilde giren kullarından eylesin. Rabbim bizleri dünya düşüncelerinden uzak ve sabrı dayanak haline getiren kullarından eylesin. Rabbim bizleri zamanı fırsat bilim, ölüme hazırlanan kullarından eylesin. Es'elullaha li ve lekum husnel ameli vel hitam. Es'elullaha li ve lekum husnel ameli vel hitam. Es'elullaha li ve lekum husnel ameli vel hitam. Rabbim amellerimizi güzel, sonumuzu mübarek eylesin.